Ben bir şey yapmadım komutan, yanlış yapıyorsunuz.
Ona savcım karar verecek.
Allah Allah ya.
Savcım.
Ben hangi iddialarla böyle yaka paça getiriliyorum sayın savcım?
Otur Haşmet Bey, otur. Seni buraya boşuna getirecek değiliz. Hakkında şikayet var.
Şikayet mi? Ne yapmışım ya? Kimin tavuğuna kış demişim?
Ya Tahir abi, bu Çolak başkan hanımı kesip bir kenara atmış diyorlar.
Heh.
Doğru mu ya bu?
Vallahi öyle gözüküyor. Ha, bu saat oldu. Bütün Çukurova arıyor. Hala bir ses seda yok.
Olur mu ya öyle şey?
Olur ağam olur. Burası Çukurova. Buranın merti de boldur, yiğidi de boldur ama delisi de boldur. Yani eğri eğri doğruya doğru şimdi.
Ya Tahir kardeş, peki iyi de bu Çolak'ın başkan hanımla derdi ne ki ne? Ne istiyor ondan? Gül gibi başkan ya.
Ya başkan hanım Çolak'ın dükkanı yıktırdı ya. Hani o kanunsuz kısmını. O gün de silah çekmişti zaten. O zaman yapamadığını bugün yaptı diyorlar.
Ya bunun için insan mı öldürülür Tahir abi?
Ya Çolak Ağa'dan bahsediyoruz. İsmail, adamın gözü döndü mü ne yapacağı belli olmaz. Her şey yapabilir bu adam.
E peki almışlar mı Çolak'ı?
Almışlar tabii. Hem de müşterilerin göz önünde yaka paça aldıkları gibi götürmüşler.
Ya hanıma Çolak'ın yakasına yapışmış, bu kez bırakmaz. Ha, yalnız Çolak bu defa sert kayaya çarptı.
Ya ne kayası kardeşim. Granite çarptı granite. Hanıma diyorsun. Esas duruşta yarım saat bekleyeceksin. Ya.
Doğru, doğru.
Hadi çayını soğutma hadi.
Alacaklar. Söylüyorum. Alacaklar. Gideceksin sen Çukurova'nın en kıymetli insanın canını alacaksın. Kim bilir? Ya abi bu sıcakta kim bilir? Lütfiye teyzenin ölüsünü hangi sulama kanalına attı? Nereden bileceğiz? Nasıl bulacağız? Olur böyle şey ya.
Hele dur Gafur Ağa. Belki o yapmadı.
Kim yaptı? Kim yaptı Cemal abi? Soruyorum sana, kim yaptı? Söyle. Kim yaptı hadi. Kim yaptı? Yok söyle Cemal abi.
Çolaka yapmıştır. Başka kim olacak ki?
Ha Hıdır biliyor. Ya adam geliyor. Yamanlar konağına. İçeride çoluk var, çocuk var. Tarıyor orayı adamlarıyla. Deli Vahap'ı da almış yanına. Abi ben çıktım ya, silahın önüne attım kendimi ya. Yeminle diyorum sana. Ya dedim ağam sen ne yapıyorsun ya? Çoluk var, çocuk var içeride ya. Bebeler var, kadınlar var. Ya böyle ağalık olur mu ya?
İyice kendini deli etmiş. Ya sen girmişsin, hapiste yatmışsın canım. Ya biraz edebinle ya. Ya senin gidip vurduğun, öldürdüğün insan Çukurova'nın en kıymetli insanı. Bakın Çukurova'ya bunun gibi köpeklerden, bunun gibi ağalardan daha iyi hizmet etmiş bir insan ya. Lütfiye teyzem ya. Ya Allah aşkına abi. Ya nasıl iyi kalpli bir insan. Ya sabahları biz böyle bir şey görmemişiz. Sabahları görüyor bizi abi. Geliyor bir günaydın Gaffur diyor. Ağzından 10 tane Gaffur çıkıyor. Pırıl pırıl kalbi var. Nasıl merhametli. Ağzını açtığı zaman adeta bal akıyor bu kadının ağzından. Sen nasıl kıydın bu kadına ya? Nasıl kıydın? Olmaz. Bakın Gaffur Taşkın Çukurova'da olduğu müddetçe Çolak Ağa'ya yağmurlu günde su mu yok. Söylüyorum. Olmaz. <clears throat> Bir çay ver, boğazım kurudu. Hıdır.
Ya dayı var ya emmi, nasıl bir hazırlık yapmışız, nasıl bir hazırlık yapmışız. Ondan sonra kardeşim benim Lütfiye ablamı bekliyorum. Bekle, bekle, bekle. Ne gelen var, ne giden ya. Benim belediyede tanıdıklarım var biliyor musun dayı? Ben dedim hani böyle bir telefon açayım. Hani mevzuyu öğreneyim yani benim Lütfiye ablam nerede kalmış diye. Peki tanıyorsun böyle Katır Cumali var böyle bir el ayak işi yapıyor belediyede.
Pek tanımıyorum.
Ha ben tanıyorum da yani belki denk gelmemişsin. Aradım bana dedi ki Raşit kardeşim Lütfiye ablam dedi çıkalı tam 4 saat oldu dedi. Ben dedim tamam. Kesin dedim bu kudumsuz çolak benim Lütfiye ablamın yolunu kesti kardeşim. Aldı bunu ormana götürdü kardeşim ya vurdu gömdü ya da bunu boğazladı kanala attı.
Allah korusun Raşit. Başkanımın başına başka bir iş gelmiş olamaz mı? Çolak ağa mı yaptı kesin?
E kim yapacak dayı? Allah'ını seviyorsan kim yapacak? O yapacak tabii. Ya kardeşim bu yukarıda onun bir kaçak yeri yaptırmamış mıydı? Benim Lütfiye ablam orayı yıktırmadı mı? Her gün her gün buna tehditler savuruyordu benim Lütfiye ablama. Kim yapacak başka? Çolaktan başka kimse yapmaz kardeşim. Dayı sana bir şey diyeyim. Benim hislerim kuvvetlidir ha. Bak ben o yaptı diyorsam o yapmıştır.
İnşallah hak ettiği cezayı bulur.
İnşallah, inşallah.
İnşallah, inşallah.
Ya dayıcığım zaten hak ettiği cezayı da bulmazsa benim hanım ağamı sen biliyorsun dayı. Esaklı kadındır ha. Vallahi adamın var ya burnundan böyle fitil fitil getirir.
Sayın savcım, benim bu olayla hiçbir alakam yok. Ne yani hanım ağanın iddialarına bakarak beni şüpheli ilan ettiniz. Bu nasıl iştir ya?
Yo, sadece Züleyha Hanım'ın değil. Çolak, sen yıkım günü herkesin içinde silah çekip Lütfiye Hanım'ı tehdit etmedin mi?
Sinirle bağırıp söyledim. İnsan sinirlenince öyle şeyler söyleyebilir. Bu beni şüpheli yapmaz ki.
Yapar Haşmet Bey, yapar.
Bana bak savcı, ben bir şey yapmadım.
Otur yerine.
Oturmuyorum. Elinde delil yok, bir şey yok. Beni haybeye tutamazsın burada.
Haşmet Çolak! Sana otur yerine dedim. O sesini de yükseltme. Senin karşında Cumhuriyet Savcısı var.
Yükseltirim. Usulsüz iş yapıyorsun.
Sen bana işimi mi öğretiyorsun? Kimsin kardeşim sen? Bir cumhuriyet savcısı da böyle konuşamazsın.
Sen de işini doğru dürüst yap o zaman. Usulsüz iş yaparsan ben de ağzıma geleni söylerim.
Haşmet Çolak, haddini aşma.
Ne haddi savcı? Hangi had ya?
Asker, alın götürün bunu nezarete. Cumhuriyet savcısı nasıl konuşması gerektiğini öğrenecek.
Ne nezareti ya? Al ifademi bırak gideyim.
Götürün bunu nezarete. Lütfiye Hanım akıbeti belli olana kadar orada kalacak.
Ya savcı!
Konuşma, çık dışarı.
İfademi al bırak gideyim.
Hadsiz, saygısız.
Allah'ın cezası seni. Ne yaptın? Tamam. Sen yaptın değil mi?
Tamam.
Ben bir şey yapmadım hanıma.
Bir de inkar ediyor. Ne yaptın söyle.
Ben bir şey yapmadım hanıma, iftira bu.
Söyle. Tehdit etmişsin, silah çekmişsin kadına.
Bunlar kuyruklu yalan ya. Ben bir şey yapmadım diyorum size.
Ha, yapmadım diyor ya.
Ne oluyor burada? Niye hala burada bu? Götürün şunu.
Pişman olacaksın hanıma. Bu iftiralardan pişman olacaksın.
Allah'ın cezası.
Tamam. Sakin olur musun biraz lütfen?
Züleyha Hanım, lütfen dirayetli olun. Biz Lütfiye Hanım'ı bulacağız. Onu bulana kadar da Çolak nezarette kalacak.
Bir şey dedi mi? İtiraf etti mi?
Ben yapmadım diyor, başka da bir şey demiyor.
Öyle diyecek tabii ki, öyle diyecek.
Peki siz bir şey buldunuz mu?
Bulamadık.
Merak etmeyin. Ekiplerimiz aramalarını sürdürüyor. Elbet bir gören duyan olacak.
Tamam. Bulacağız, merak etme.
Hakan nasıl bulacağız? 5 saattir ortada yok. 5 saat.